Selamun aleyküm yeğenim.
Bizim görünmez güçlerimizin olduğunu söylemiştim.
Bu da ne demek Vlad? Ne ararsın burada?
Bayezid.
Buraya geleceğini duyunca bir ziyaret edeyim dedim. Ne de olsa amcan sayılırım. Baba yarısı.
Yine ne hainlik peşindesin.
Hainlik yok. Bilakis Fatih Sultan Mehmet'e yardıma geldim ben.
Ne yardımı?
Bosna babana büyük dertler açtı. O dertleri bugün kökünden halledeceğim Bayezid.
Nasıl yapacaksın?
Etrafındakiler iyi anlasın diye tane tane anlatacağım. İyi dinle Bayezid. Bugün burada öleceksin Bayezid. Ve sevgili baban o çok beklenen sefere çıkacak. Şimdi göster bana. Fatih Sultan Mehmet'in oğlu musun yoksa değil misin?